Merhaba değerli izleyenler. Kaynak olarak Eylem Mat Hoca'nın bir sorusunu yorumlayacağım. Soruda e, uzunluklar var. Başka bir açı değeri yok. Bu bir dik üçgende kurulmuş soru. E, dik üçgende A D uzunluğu B C'ye eşit. B D ile de D C eşit. E, elimizde bir dik üçgen, bir ikizkenar üçgen var. Bu şartlarda alfa açısının değerini bulmaya çalışacağız. E, izleyenler, meraklılar kalem oynatmadan e, alfanın değerini e, şöyle gözüyle bakarak da görebilirler. Ama biz çizerek görmeye çalışalım. Elimizde B D C üçgeni olduğu için, ikizkenar üçgen olduğu için, ikizkenar üçgende çok kullandığımız özelliklerden birisi tepe noktadan çizilen e, yardımcı elemanların çakışık olması. D'den bir yükseklik çizdim. E, bu çizdiğimiz yükseklik, e, yükseklik ayağına H diyeyim. Burada B H ile H C birbirine eşit oldu. Biz bu yüksekliği D noktasından bu kez de e, A B'ye bir yükseklik çizersek artık sorunun nereden nasıl geldiği açık seçik görülmektedir. Çizimle bunu daha net hepimiz görebiliriz. Eş uzunlukları e, harflendirerek e, daha olayı somut hale getirmeye çalışalım. Şurası e, K birim olursa burası da K birim olacaktır. O halde biz A D'ye ne dedik? iki K dedik. E, elimizde şuraya da L diyecek olursam B H D L dikdörtgendir. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar, karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olacağından dolayı D L uzunluğu da artık K olmuştur. E, burada açık ve seçik e, A D L e, üçgeninde e, görmek istediğimizi herkes rahatlıkla sanırım görmüştür. Ben izleyenlerin ilgisini çekmesi için burayı şöyle taramaya çalışayım. Buradan A D L üçgeninde e, alfa açısının e, otuz derece olduğunu rahatlıkla e, izleyenler görebilmişlerdir. Burada otuz altmış doksan üçgeni meydana gelmiştir. Umarım anlaşılmıştır. Ben Hasan Ata.